Yılında Cumhuriyet Halk Partisi Pendik İlçe Yönetim Kurulu üyeliğinden devam etti. Tabii gençlik kolları var ancak oradan başlayalım. iki bin on dört yerel seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi yine Pendik Belediye Meclis Üyesi olarak devam etti. iki bin on altı iki bin on sekiz yıllarında İstanbul İl Yönetim Kurulu üyesi olarak İstanbul'da görev aldım. Daha sonra iki bin on dokuz iki bin yirmi dört yerel seçimine giderken Cumhuriyet Halk Partisi yine Pendik Belediye Meclis Üyesi ve İstanbul Büyükşehir Belediye Meclis, Meclis Üyesi olarak bugüne kadar görevime devam ediyorum. Yani boşluk bırakmadık. Siyasetin içindeyim. Pendik'in yollarını, sokaklarını adım adım karış karış gezen insanlardan biriyim. Siz söylemeden ben söyleyeceğim. Sormadan ben söyleyeyim. Bugün sizinle buluşmak için, bunları sizinle birazcık da konuşmak için yola çıktık. Neden aday aday oldum? Az önce ifade ettiğim gibi Pendik'i adım adım, Pendik'in sorunlarını karış karış bildiğimi söyleyebilirim. Ben biliyorum, ben yaparım anlayışı hakim kılınmamıştır bende. Diğer arkadaşlarına sizlerle birlikte, teknik kadroyla birlikte bunları düzenli bir şekilde masaya oturtacağız. Her şeyi ben bilirim demek doğru bir anlayış olmadığını söyleyebilirim. Aday aday değildir. Aday olmak için yola çıktım. Aday değil. otuz bir Mart iki bin yirmi dört sabahı Cumhuriyet Halk Partisi'nde halkın iktidarını kurmak için Pendik'te belediye başkanı olmak için yola çıktım. Bunu içten ve samimi dileklerimle söylüyorum. Dilek başkadır, samimiyet başkadır ama inancım vardır, inanıyorum. Halk bunu değerlendirecektir. Toplum kesimleri bunu değerlendirecektir. Cumhuriyet Halk Partisi'nde çok iyi biliyorsunuz ki ön seçim olacak algısı yüksektir. Atama da olabilir. Atamada kim gelir, kim olur, ön seçimde kim gelir? Onu dört arkadaşım aday adayıdır. Hiçbir arkadaşımı küçümsemem.
Hiçbir arkadaşımı küçümsemem. Sonra bunlar benim rakibim değildir. Bunlar benim beraber sokaklarda, caddelerde, on dokuz Mayıs'larda, bir Mayıs'larda beraber yol yürüdüğüm arkadaşlarımdır. Bunlardan biri gelirse de dün nasıl sokaktaydım, bugün, yarın gelen adaylarımızla birlikte sokakta olurum. Ben aday olursam arkadaşlarımla birlikte Cumhuriyet Halk Partisi örgütüne sokakta olacağız. Bu seçimi otuz bir Mart'ta alacağız. Buna çok inanıyorum. Halkın da inancı böyledir. Halk da böyle istiyor. Seçmen kesimine giden bir insan. Değişim istiyor. Cumhuriyet Halk Partisi içinde değişim başladı. Türkiye'de de değişim olacak, Pendik'te de olacak. Kimisi diyor ki elli üç bin fark vardır aranızda. Sizin ve Cumhuriyet Halk Parti arasında elli üç bin fark var. Ben yüz bin fark diyorum. Bu yüz bin farkın elli bir binini eğer ben aday olursam kapatırım. O kadar inanıyorum. Kapatacağım. Hangi seçmene nasıl gideceğimi, nasıl birlikte olacağımızı, niye bana oy versin, hepsini bunları hazırlıklı bir şekilde toplum kesimlerine gideceğiz, anlatacağız ve bunların oyunu alacağız. Halk Pendik'te AK Parti Belediye Başkanlığı'nda bıkmıştır. Ben buna inanıyorum. Rahatsızdır. otuz yıldır dile kolay çocuklarımız, mesela gençlerimiz var aramızda. Onlarla büyüdük. Peki akla gelen bir tane proje bana söyleyebilir misiniz? Bana bir tane proje söyleyin. Pendik'te vizyon bir proje. Hakikaten evet, elle tutulur bir proje. Evet, göstermelik değildir. Bu proje uygun bir proje Pendik'te. Denilebilir bir şey var mı? Pendik'te kaldırım, yol, asfalt, altyapı, üst yapı bunlar Pendik Belediyesi'nin ya da başka belediyelerinin aslı unsurlarıdır. Aslı görevleridir. Bunları yapmakla mükelleftir. Kıyamet kadar vergi alıyoruz değil mi? Yüzde yüz, yüzde iki yüz, yüzde üç yüz vergi zammı zaten insanların belini bükmüştür. Buradan bu kadarını tamamlayayım diyelim. Soru ve karşılıklı görüş alışverişinde de